İstanbul'da dün meydana gelen şiddetli yağıştan en çok etkilenen noktalardan biri Kapalı Çarşı'ydı sevgili seyirciler. Büyük korku ve telaşın ardından esnaf normal hayata dönmeye çalışıyor.
Yağmur birden bir hızlandı. Sonra buradaki e, gider boruları falan patladı.
Dün e, gerçekten bizim için büyük bir faciaydı. Çarşı sözde kapalı ama dışarıdan farkı yoktu.
Aniden yağmur bastırdı, su kapalı çarşıya yöneldi. Dükkanlarını korumak isteyen esnaf kanter içinde kaldı. Eminönü'ndeki tarihi çarşı ve esnafı şiddetli yağışla gelen selden ucuz kurtuldu.
Yoğun yağmur başladıktan sonra şu oluklardan böyle azar azar sular akmaya başladı.
Bu rogarlar tek tek taştı. İşte bu gider boruları da patladı. Taşan sularla tarihi çarşı sular altında kaldı.
Logarlardan su fışkırdı, dükkanlara su bastı.
Rogarlardan taşan sular esnafı bayağı mağdur etti yani.
Esnaf canla başla suyu çarşının dışına atmaya çalıştı.
Mücadele nasıl olacak? Millet perişan oldu yani.
Burayı sel bastı adeta. Tabiri caizse pantolonumuz, üstümüz, her yerimiz ıslandı. Dükkanlara su basmasın diye çekpaslarla çektik.
Millet masasını devirdi yağmuru kesmek için.
Daha önce oluyor muydu böyle?
Oluyordu. Genelde yağmur yağdığında oluyor. Yani bayağı sıkıntı çektik dün.
Neyse ki kapalı çarşıda kimse zarar görmedi.
Maddi bir kaybımız olmadı. Yok Allah'a şükür. Ufak tefek şeyler vardı. Onları atlattık, hallettik yani.